Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün yeni bir ders, yeni bir etkinlikle karşınızdayım. Size göndermiş olduğum dosyalarımızda şöyle çizgi çalışması mevcut. Bugün çizgi çalışması dersi yapacağız çocuklar. Çizgi çalışmaları biliyorsunuz ki bizim ilerideki hayatımızda, eğitim hayatımızda daha iyi kalem tutup daha iyi yazılarımızın güzel olması için yapmamız gereken çalışmalardan biri. 1 ve 2 sayfa çocuklar. İlk önce bu sayfamı hazırlıyorum sizler için. Görmüş olduğunuz gibi bulutlar var ve bulutlardan yağmurdan, yani yağmur taneleri diyeyim size, yağmur taneleri iniyor. Onları biz tamamlayacağız. Çocuklar her zaman etkinliklerimizi yaparken sağ baştan başlayıp sola doğru gidiyoruz. Yine yaparken yukarıdan başlıyoruz, aşağıya doğru gidiyoruz. Bu kural asla değişmeyen bir kural. Bunu unutmayın. Ne yapıyorum? Yukarıdan burada birçok sıra var ama ben gidip en alttakini yapmıyorum. En üstten başlıyorum. Sırayla ilk önce bu sırayı tamamlıyorum. Sonra bu sırayı tamamlıyorum. Sırayla gidiyorum. Yukarıdan aşağıya doğru ve en sağdan en sola doğru. Tamam mı? Direkt buradan başlamıyorum. Dıdı. Doğru olan bu baştan başlamak. Şimdi ne yapıyorum? İlk önce ilk sıradayım. Kalemimi en üstte yukarıya koydum ve aşağıya doğru çizgimi ne yapıyorum? Tamamlıyorum. Dikkat ediyorum ki noktalarımı taşırmamaya. Hemen yandaki ikinci buluta geçtim. Ne yapıyorum? Yukarıdan aşağı dedim. Bu sefer bu tarafa doğru yatay şekilde çizgimi tamamladım. En son üçüncü bulutumda ise dimdik yukarıdan aşağıya doğru ne yapıyorum? Çizgilerimi tamamlıyorum. Bu sırayı bitirdim. Ah ben istemiyorum, ikinci sıradan başlamayacağım, bu en sona geçeyim. Yok, sakın sakın çocuklar, bu önemli bir kural. Hemen yine bitirdikten sonra bazı öğrenciler ne yapıyor? Bitiriyorlar burayı, hemen buraya geliyorlar. Bu buradan başlamak yanlış. Hep en baştan yukarıdan aşağıya devam ediyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Unutmuyorsunuz etkinliklerin başlarını ve nereden nereye gideceğimizi unutmuyorsunuz. Bunu bitirdikten sonra çocuklar bulutlarımızı da mavi renge boyuyoruz ki çalışmamızda el kasımızı da çalıştırıp daha bir güzel sınırlı boyamaya da çocuklar evde zamanınız varken yapabilirsiniz ki bakın ben küçükken okula giderken sizler gibiyken çok sınırlı boyama yaptığım için hiç taşırmadan tamamlamış oldum. Şimdi çok vaktinizi almadan hemen ikinci çalışmama geçiyorum. Bunun fotoğraflarını atmayı unutmuyorsunuz. İkinci çalışmamda da çocuklar bir sürü kelebek var.
Bakın tam kaç tane kelebeğim var sayalım. 1, 2, 3, 4 tane kelebeğim var. Ve kelebeğin desenleri farklı farklı değil mi üzerindeki desenler çocuklar? Birisinde çizgiler var, böyle yatay çizgiler. Birisinde dikey çizgiler var, birisinde daire var, birisinde de üçgen var. Ne yapıyoruz? Diyor ki kelebeği ben diyor sana verdim diyor. Yarısını yaptım diyor, bir kısmını. Sen diğer kalan kısmını tamamlar mısın diyor. Hemen tamamlayalım. Bakıyorum çizgiler nasıl çocuklar? Böyle yukarı yukarı. Evet, tamamlıyorum. Çizgilere de sayılarını da kontrol edelim. Kaç tane çizgi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yapacağım. Hop, 6 oldu. Evet, çok güzel olmamış olabilir ama yine de yaptık çocuklar. Güzel olması için elimden geleni yaptım. Şimdi alttakine yapıyorum. Şunu yapalım. Bunu siz yapın. Ne yapıyorsunuz? Yukarıdan aşağıya doğru çiziyorsunuz. Ben bunu yapmak istiyorum. Ne yapacağım? Küçük küçük daireler yapıyorum. Sonra çocuklar bunları tamamladıktan sonra kelebeklerinizi boyayalım. Tamam mı? Güzel kelebeklerimiz, renkli renkli kelebeklerimiz, desenli desenli kelebeklerimizi elde etmiş olalım. Ben böyle yatay çizgili ve daireli olanı tamamladım. Sizler de yukarıdan aşağıya olan dikey çizgiyi ve üçgen olanı tamamlamanızı istiyorum. En sonunda ne yapıyorsunuz? Kelebeğinizi de güzelce boyuyorsunuz. Ben şöyle hemen şuradan size göstereyim. Şu ortasını pembeye boyamak istedim. Şu yanlarının da çocuklar ben biraz yan baktığım için şey yapamıyorum. Sizler daha güzel boyayacaksınız. Bunu biliyorum ve size güveniyorum. Bakın boyayınca daha güzel olmadı mı resmimiz? Diğerlerini de tamamladıktan sonra sizler boyayacaksınız ve bize boyanmış haliyle fotoğraflarınızı atacaksınız. Anlaştık mı? Sizleri seviyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.